Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün bir konumuz var.
Bugün bir tane konumuz var.
Mira Türkoğlu benim kardeşim. Arkadaşlar Mehmet bugün ne yapıyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz?
Patates spor ve köfte spor maçı yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Ben patates spor. Bu arkadaşımız da köfte sporun takımı olacak.
Bu benim kardeşimin adı Mira.
Arkadaşlar gelin.
Benim adım Can. Bekle. Bunun adı Mehmet. Bunun adı Alperen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar kameraman.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Maç yapacağız. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar. Pardon biraz kötü. Evet arkadaşlar. Şimdi maça başlıyoruz.
Evet. Topu ver bakalım.
Alperen vs Mehmet. Ya Mehmet şımarma ver. Mehmet. <laughs> Şımarmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben size bir şey diyeceğim. Can arkadaşımız patates dediğinde aklıma geldi. Halişko patatesleri bıraktı, tosta geçti.
Ol. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacaklar. Oğlum biraz yavaş yapın. Alperen sen çok yukarıda yapıyorsun. Kaç kaç.
Dur dur.
Tamam Memo ver. Top mu kale mi? Top mu kale mi? Ver topu. Topu ver topu.
Hadi top.
Topu ver. Bak top.
Alamıyor ya.
Lan top gelmiyor. <laughs> Lan top gelmiyor.
Kaçar top. Yakar top.
Arkadaşlar şimdi top mu kale mi?
Top dedik ya 10.
Tamam. <laughs> Alper hangi kale? Bence oraya gitmeye üşeniyorsun. Sen orada kal.
Nereye gideceğim?
Tamam git.
Zaten oradasın.
Mira sen bugün izleyicisin. Bugün maç yapamayacağım. Ben de yapamayacağım. Tamam hadi geç. Oraya geç oraya. Arkadaşlar şimdi hadi bakalım maç başlıyor. Arkadaşlar bir konuğumuz daha geldi. Bunun adı da Ege. Biraz kötü oynuyor. Olsun bu da kötü oynuyor.
Biz çağırmadık bu arada.
Bir gösterebilir miyim?
Tesadüfen.
Ne?
Nasıl attığımı bir gösterebilir miyim?
Yok yok <laughs> sen hiç gösterme. Sen pas atacağım diye şut atıyorsun oğlum.
Ayıp oluyor.
Sen seyircisin Mira ile birlikte hadi.
Ayıp oluyor hocam.
Mira ile birlikte seyircisin hadi.
Arkadaşlar şu anda Mire'ye gösteriyoruz. Ege'ye gösterelim kameraman bey.
Karamanan.
Kameraman bey.
Selam aleyküm.
Hadi hadi başlıyorum.
Selam aleyküm.
Arkadaşlar düdüğüm yanında değil.
Selam aleyküm.
Lahmacundan geldim o yüzden. Hadi Mehmet geç. Geç lan.
Geçtim.
Kendi kale.
Bana.
Ege mı yayınlıyor?
Siz seyircisiniz, şuraya geçin. Şuraya dedim. Sen de geç. Oturun yere. Evet şimdi maç başlıyor. Arkadaşlar bu arada düdüğümüz su düdüğü. Su maç başladı şimdi. Mehmet. O ne lan? Taca gitti top.
Zıplayıverecek geriye. Hoplayıverecek geriye.
Boss bölümü.
<laughs> Sü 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 deyince duracaksınız. Sü sü. Yeni kural ekliyorum. Çıkma var, offside var, taç var. Ben jokerim.
Offside olmasın.
Var.
Olmasın.
Var.
Olmasın.
Ben jokerim, hadi devam. Taç var, out var, korner var. Joker. Mehmet dalsana. Git al. <laughs> Git al. Git al. Hayır hayır ver. Ay ver diyorum.
Arkadaşlar kameraman oradan.
Ya Alperen düzgün hadi ya. Benim oyun biraz kısa.
Gidik.
Şu kadar benim boyum. Ben böyle yürüyorum. Bak şöyle.
Aynen.
Şöyle yürüyorum ben.
Aynen.
Aynen.
Bekçi bekleyin.
Yok böyle yapmıyorum oğlum. Senin boyun bundan daha uzun zaten.
Evet arkadaşlar.
Ya siz otursanıza.
Arkadaşlar tesadüfen. Bakın bir tane daha tesadüfümüz var. Yemin ederim çağırmadık.
Ömer Efe, Mehmet'in ve Alperen'in kardeşi.
Yemin ederim çağırmadık.
Topu alsana.
Arkadaşlar biz üç kardeş zannetmeyin, bizde bir 10-15 tane daha var.
Sığmadı arkadaşlar. Aynen aynen. Biz de üç kardeşiz lan.
Şaka şaka, biz de üç kardeşiz, onlar da üç kardeş.
Biz de.
Arkadaşlar bizim
Hadi çık git al sen.
Bizim sülale.
Mehmet çık git al. Çık git al.
Biz Memo ile bir şey yapacağız, gel.
Bizim sülale Mehmet Sıkkın Muzaffer. Dedelerimin adını söyleyeyim.
<laughs>
Bir de Eşref Mehmet de var.
Bekle biz plan yapacağız. Plan yapacağız. Plan. Ya abi siz otursanıza. Mira.
Arkadaşlar.
Oturun.
Arkadaşlar bekle Ege'nin.
3
Ege geliyor.
2 1.
Ya dur bari şut çekeyim.
Hayır, şu an değil. Maç bitince şey yaparsın.
3, 2, 1 kayıt.
Hadi 3 2 1. Ya otursanıza.
Kayıt.
Şimdi bir daha kalkmayın.
Ay şey gibi oturmuşlar çekirdek.
Bir daha kalkmayın. Ege otur sen de.
Evet arkadaşlar.
Ya şu demire otursanıza ya.
Alperen.
Şuradaki şeye. Şuna.
Ver bakalım topumu.
Şu şeye şuna.
YouTube'a mı yayınlayacağım?
Evet.
Ünlü olacağız. YouTube kanalının adı ne?
Ünlü olacağız dedin. 44 abonem var. Çekil lan. Şimdi maç başlıyor. Sü, ben jokerim.
Kendi yerine gidecek, öyle bir şey yok.
Hayır, beyaz çizginin içinde oluyor.
Hadi geç.
Pembeye de geçeceksin.
Hadi gel. Ben jokerim. Hadi lan 5 dakika geçti bile.
Pembe çizgiye geç.
Ya pembe çizgi mi var? Ben jokerim he, onu söyleyeyim. Mehmet vurdu. Ve gol. Sev. Mehmet hangi futbolcu olmak istiyorsun?
Arkadaşlar size soruyorum. Arda Güler mi Ronaldo mu? Şimdilik Arda Güler yapıyorum.
Hangi futbolcusun?
Ronaldo.
Arda Güler, Ronaldo. Arkadaşlar bir sorum var size. Ronaldo or Messi? Yorumlara bekliyoruz. Hadi devam. Santra yok. Sü. Ben jokerim, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar şu seyircilerde Ronaldo diyenler parmak kaldırsın.
Messi diyenler.
Messi diyenler.
Ömer Efe 2 sene de kaldırdı da şunlar kaldırmadı diye. Hadi. Alperen ben jokerim, onu unutma.
Tamam baba.
Baba. <laughs> Ben babayım oğlum.
Baba.
Senin kokun başka. Bak beni durup
Hoppa.
Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Çek. Mehmet.
Bilerek kendimi yere atladım. Vallahi arkadan etti.
Hoppa.
Mehmet sarı kart. Sarı kartım da yok neyse. Kırmızı kartla penaltı. Ben jokerim, onu unutmayın.
Tamam baba. Şimdi arkadaşlar biraz daha hoppa.
Sen ne
Joker'e yok mu jokere?
Hop hop. Hoppa.
Gel gel gel.
Joker'e pas.
Arkadaşlar biraz kötü çekim yapıyoruz.
Arkadaşlar şu anda Joker bana pas veriyor.
Çünkü top bende. Veremiyor.
Veremiyor ama verecek.
Aha. Joker gidiyor. Joker.
Jokerler gol atamaz derler.
Joker. Ve gol. 2-1. Maç başladı. Vurdu ve
Joker dal.
taca gitti top.
Lan Joker dalsana.
Ya ne dalması? Gel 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 gel. Gel. Oğlum Mehmet bana pas atmıyor.
Adalet. Ne yapıyorsun lan aslan şöyle şöyle.
Evet arkadaşlar.
Adaletsiz Ağlama.
Hoppa.
Hay ben seni atacağım pası.
Hop.
Muhammuretsiz.
<laughs> Ömer Efe çekil.
Hoppa. Hoppa.
Lan.
Lan
Devam devam devam. <laughs> Devam. Yanlışlıkla. Telefon elimde unutmuş.
Helal.
Gel gel gel. Kale boş. Kale boş. Oho, taca gitti top.
Alsana al.
Çıktı taç. At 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 at. Gel. Lan ne yapıyor? <laughs> Mehmet'e taç. Çok kötü bir taç kullandı.
O telefonun nasıl şarjı bitmiyor?
Oğlum 48 dışarı. At ileri. Ya Alperen'e niye atıyorsun? Gel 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 gel. İstiyorsan.
gelmeyeceğim.
Gel gel.
İleri.
Marş. <laughs> İleri gidemem, offside olur. Gel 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 gel. Gelsene. <laughs> Dışarı gitti.
Gol.
Avut avut, bırak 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 ya Mehmet.
Ben de.
Çekil bırak.
Çektin mi?
Çekil dedim. Lan arkadaşlar bu arada en iyi oynayan benim. Onu söyleyeyim.
Aynen.
Aynen. Şimdi birazdan maç yapacağım.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalancı yalancı.
Maç başladı.
O ben oluyorum.
<laughs>
Aynen.
Atamasaydı çok gülerdim. Arkadaşlar Mehmet bir kurnazlık yaptı. Arda Güler. Arda Güler.
Hocam güvenlikler gelin siz.
Medeho. Medeho. Arkadaşlar maç devam ediyoruz. Bir anlık aksitlik oldu. Aksitlik. Maç başladı.
Sen atma. Önümden çıkın.
Evet arkadaşlar. Maç şu anda başladı.
Arkadaşlar.
Ronaldo gülüyor.
Arkadaşlar
Ronaldo.
Hayır, spiker benim.
hayır bak. Ronaldo kötü oynayan diyemeyiz. Ezik bir futbolcu olsun.
<laughs> Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Arda Güler'le bir çavuş. Arda. Çavuş ne demek lan? Yorumlara yazın. Öyle bir şey yoksa öyle bir şey yok deyin. Ya adam ayakkabısını attı. La kale boş. Atamadı. <laughs> Çıkmadı. <laughs> Ayakkabısı gitti. <laughs> Lan gol oldu mu? Gol oldu mu? Gol oldu mu? Gol.
Gol.
Bakalım. Ha, gol.
Gol.
Net gol.
Ayakkabımın bağlarını çöz.
<laughs> Şunu <laughs>
Bakıyoruz.
Ben buna adaleti
Arkadaşlar şu an duyamıyor olabilirsiniz. Biraz yakınlaşayım.
Arkadaşlar penaltı.
Arkadaşlar yoruma lütfen Mehmet Salih Pur yazarsanız 100.000 like gelin.
Aynen.
Aynen. Daha adam 44 abone.
45'ti. Ama 40. Birisi abonelikten çıktı, o da şaka şaka. Ne diyeceğim?
1 milyon abone oğlum var ya bu kanalın.
Can.
Aynen.
Bu video kaç abone gelsin?
Arkadaşlar
31 milyon.
Bok.
<laughs>
62 milyon aboneye çok yaklaştık arkadaşlar.
Ya 40, daha 45 abone olamadık.
Birisi abonelikten çıktı. YouTube kanalının adı ne?
Arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz.
Adaletsizlik Joker. Elimi acıttı. Adalet.
Videomuzu sonlandırıyoruz. Bunlar şımardı.
Sonlandırıyoruz.
Hadi oğlum. Kim şımaracak? Ben geldim. Arda Güler Pro ağlamayın.
Arda Güler 1.
Merhaba. Arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo 3.
YouTube kanalının adı ne? Can Baba.
Sonra söylerim. Hadi.
Lan dur dur.
Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar Arda Güler, Arda Güler diyorsunuz. Bir yazın. Ronaldo diyorsunuz. İki yazın.
Evet, Arda Güler diyorsanız 1, Ronaldo diyorsanız
Arkadaşlar.
2 like.
Şimdi
Bitti.
arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bye bye. O Allah'ıma şükürler olsun.